Evet arkadaşlar, bugün de size hangi kitabı anlatacağım? Okuyunuz lütfen. Evet, doğru kapı hangisi? Arkadaşlar bu Kral Şakir serisinden ama o kadar saçma olduğunu düşünemiyorum. Düşünmüyorum zaten. Yani bu da kısa kitaplardan zaten. Baksanıza 61 sayfa, 62 sayfa falan. Çok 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 değil yani anlayacağım. Yalnız güzel kitaplardan ama şey yani böyle masal gibi gerçekte hiç olamayacak şeyler. Arkadaşlar bu kapıyı neden yaptım? Durun göstereyim. Ormanın sesi. Evet arkadaşlar, şimdi artık anlatalım kitabımızı. Kitabımız şöyle, bir tane anahtar var. Anahtarların kapısını bulmak için her yerde dolaşıyor Necati. Sonra bu şeyler bile arkasından aboneleri de katılıyor. <gasps> O YouTuber Necati diye bir kanalı var onda zaten. O kanaldaki YouTuber'ları da katılıyor ona. Yani öyle bir hikaye. Zaten 61 sayfa olduğu için çok anlatacağım bir şey yok bu kitapta. Kapı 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 dolaşıyor. Bazıları hatta onu içeri almak istiyor. Arkadaşlar bu hikayem, bu kitapta anlatacağım şeyler bu kadardı. Görüşürüz. Sizi bir daha görürüm inşallah.